Konuşmamı merhum şairimiz Arif Nihat Asya'dan esinlendiğim yeni bir duayla bitirmek istiyorum. Biz kısık sesleriz. Minareleri ezansız, gökyüzümüzü bayraksız bırakma Allah'ım. Müslümanlık ve Türklükle yoğrulan yurdumuzu çaresiz bırakma Allah'ım. Biliyoruz hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Bizi sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Bizi yersiz, yurtsuz, yarınsız ve yalnız bırakma Allah'ım. Biz ki bin yıllık kardeşlik dedik. Bizi ayrı düşürme Allah'ım. Biz ki bağımsızlıkta karar kıldık. Bizi esaret altında bırakma Allah'ım. Kötülerle mücadelemizde bizi bir başımıza bırakma Allah'ım. Musibetleri al başımızdan, felaketleri at hanemizden, bizi garip koyma Allah'ım. Milletimizi yaşat, devletimi var et, insanımı huzurlu ve saadetli et. Sen bizden yardımını esirgeme Allah'ım. Bozkurt'un başını dik, ülkücünün alnını açık ve üç hilalin geleceğini kutlu et Allah'ım. Günahlarımızı affet. Bize sevdiklerinden ve sevenlerinden olabilmeyi nasip et Allah'ım. Hepiniz sağ olun, var olun. Yolunuz, bahtınız ve talihiniz açık olsun. Gül yüzünüz hep gülsün. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun. Kurultayımızın kararlılığını bir kez daha vurguluyorum. Türk milleti sensiz asla. Ne mutlu Türk'üm diye.